Lanetimin doğumu. Yaralı tarihler istasyonunda kırılır dağın eteğindeki yaşlı dökümanlar. Göçebe toprak ağlar meydanda. Suskun ağıtlar ırmaklara düşer. Bir yanım Dicle, bir yanım Fırat. Ortasında ezilir Neolitik izlerim. Dengbej divanlarında sanık olurken dilim, ben yasak seslerle büyürdüm çocukluğumun ertesinde. Asi bir eyleme çalar içimin korkak adımları. Cesaretim hep bir adım önde gider. Ateşle beslenen mitinglere. Yanık ahtımdır yüzümün muşambası. İnsafı olmayan fısıltılar tükettim. Kendimi aynalara dökerken yalnızlık istifledim. Kınıt kanaat geçinen öfkeme. Lanetimin şahlanışı. Uygarlıktan saçlarıma yapışan yalancı sorular. Dudağımda savaş sakızı. Süslü sırıtışlar çalardı kapımı yumruk düzeninde. Yüzümde potin numarası. Annemin mintanından düşen dut kırıntısı koynumda. Ağlayan da öteki yanım. Suskunluğum benden önce üşürdü. Barut dokunuşlu ellerden kundağım gez, göz, arpacık bakışında yanardı. İçimde deşifre edilmiş bir masal kalır. Annem hatıralarımı toplamaya kıyamaz. Dağınık kalır gidişim. Yıkanmaz bıraktığım kanlı sicilim. Küflenir intikamım. Mevsimler parçalamaya yetmez zamanım. Sırlarım yarım ağıtlar serper. Şubat kırıntılarından arta kalan kinim. Sorgular işkencemi, didikler gölgelerle. Sınırlar ise yasak levhalardan sorulur. Kadınlar. Kadınlarsa hep intihar mektuplarının ardından kaybolur. Diri diri gömülür gülüşleri. Kıstas alınır on altı yaşları. Morg çadırında bir annenin gözyaşları kalır. Lanetimin saltanatı. Heval sesli vadiler geçer güzergahımdan. Ben bir ömür daha susarım. Dağlar düşer özlemime. Deliler ya giyinir ya soyunur. Deliler ya görünür ya da yok olur. Benim ana dilimse yabancı dudaklar arasında yorulur. İnfazlar alırım mezarıma. Sabahlara cesaretim kalır atsız. Dilimde yırtılır yol molaları. Kan tutar çamurda kanal, kalan anılarımı. Unutulmuşların köprüsünde kurumuş bir tastır yosun bağlayan uzaklık. Yemini çatlayan geçmişler salınır sokakta. Caddeler insafa kilit vurur linç dönemecinde. Tuzak dokunuşlar okşar duygumun saç tellerini. Benden geriye yarısı bir ceset düşer.
Faydasız tövbeler güzergahında kırık bir salıncaktır Mezopotamya. Bense ölü bir Kürdüm iki nehir arasında. Yazgımda ihanetin mührü, soluk katliamlar arar tenimi. Cebimde ise katil heceleri gezinir. İftiraya kurban gider benim gerilla izlerim. Beni yalancı şahitler tutar. Lanetimin günceleri, sınırlar, asırlar ve de sırlar. Beni hep dağların doğallığı anımsar. Temmuz destanları emzirir militanlığımı. Göğsümde tepinen inkar fermanı. Zaman ebeler yıllarımı. Müebbetler alırım sırt çantama. Zindan eşeler takvimlerimi. Yarama bulaşan acı tuzlarla. Seslerim hep duvar diplerinde pinekler. Lanetimin anıları. Hisler, sisler ve de sesler. Kavmimi hep Halepçe kanları besler. Saçlarımda annemin ağlayan gözleri sallanır. Dalgalar bekleyişlere kapısını aralar. Vurur ahtımın damarları. Beddualar dökülür komşumun penceresinde. Bana soykırımlar düşer. Kadınlar recme gelir ibadet düzeniyle. Sınır tadında içilir içimin masumiyeti. Duvarda çığlığım çizilir. Yüreğimde ise sadece günahım. Lanetimin telaşları. Yıkıntılarım enkaza adres açar ızdırap rehberinde. Ölümler sevişir cesedimle. Utanmasız. Arsız bir sevgilidir peşimde dolaşan kurşunlar. Bahtıma rojbaş diyen yaralarım. Ben hep eksik bir özlemdim vadilerde. Telaşlar kusarım nevallere. Yaşıtlarımı uğurlarım küskünlüğümün yaşıyla. Manşetlere basılır kaybedilişim. Adım geçmez hiçbir efsanede. Uğultular karışır yaşıma. Şiirlere sığınır sancılarım. Cümleler taşımaz sebebiyetimi. Kupkuru hayaller örter kefenimi. Mayınlar döşelir umutlarıma. Cinayete feda edilen ana dilim. Bana intihar süsü verirler katillerim. Açın yargı çarşafını. Belki bir şafak diye düşerim avuçlarınıza. Toplu mezarlar döşerim kimliğime. Deşifre edilir Kürtlüğüm. Sürgünler ekilir annemden kalan gözlerime. Çiğnenir albümdeki şal-u şepik anılarım. Pusular kuşanır gerilla bakan yanıma. Paniklerdi mitinglerde sallanan zafer işaretli elim. Fermanlar köprü kurar bahtıma. Düşen benim tarihim. Avluda süpürülür kaçma teşebbüslerim. Acılar tetikler cesaretimi. Mahcubiyetim üzüntümü serper can kenarına. Didiklenir buruk gözyaşlarım. Alfabemden harflerim çalınır güpegündüz. Mezarıma okunan ağıtlarım ezilir dümdüz. Buruşur yüzümün idam mimikleri. Benden hep yeni bir inat doğar. Rahmimde küllenen onurum beni her kadın bir parça günah sokağında saklar. Lanetimin rüzgarı.
Sırlar, surlar ve de suda tüten yarınlar. Üç renk tutardım fallarımda. Vakitsiz vedalarda bulurdum sarının kendisini. Kırmızıyı kanlı iklimlerle tanırdım ve yeşili geç açan baharlarla anlardım. Açın ırkımın fermuarını. Tenimde şarapnel izleri. Beni ancak annemin feryadı aklar. Sabıkama yapışan ihanet tozları. Beni ancak Nevroz ateşi ayıklar. Yakılan köyümün taştan direği yalanlara uğrar demin aramice sözleri. İn, cin ve din şeytan üçgeninde dağılır çocukluğum. Sırtımda kırık elvedalar tabutu. Adım eksik kalır sorgularda. yirmi dokuz jilet atarım dudaklarıma. Kimseler duymadan. İsyanlar bilirim. İntikamın heceleriyle beni yalnız heval dağlı zozanlar paklar. Ve lanetimin yıl dönümü. Lanetimden küsen kehanetim, mecburi sürgünler sayarım tutsaklığın vardiyasında. Darbeler çökerdi evlerin çatısına. Fünyeler ekilir kardeşliğe. Mevziler hep ezik olur yaş çadırında. Muhacirliğim ise incinir. Eşkali belli pusular da içime kurulan. Çığlığımda havar düzeneği. Karlar çeper örer yürek şefkatime. Emanet nefeslerle kalırım baharlara. İntihaller alır düşlerimi, enkaza çalar ikametim. Kaç can bıraktım ardımda ve kaç can teslim ettim nehirlere. Yollar açılır, yıllar saçılır. İpuçlarım hep yarım kalmış. Hatırı sayılı kan damlaları okşar tenimi. Küfürler atılır boynuma barut istifleyen mevzilerde. Hilelere aldanan saf yüzüm. Mekanizmalar ağır çökerdi merhametime. Yalnızlığım çatlar nadasa bıraktığım kudretimden. Kaç zaman hatıralar yolunda ve kaç can kimlik kuşandım kavgamın huzurunda. Şimdi yaralarım bir hüzün damıtır. Lanetime, kehanetime. Bırakın bana sonbaharın ağıtları desinler. Ben ille de vadi rüzgarı isterim. Cesedime, esaretime. Tamam.